Çamaşır makinemizin çalışma deterjan gözleri, ön yıkama gözü, ana yıkama gözü ve yumuşatıcı gözü. Bunlardan bir tanesini deterjan koyduktan sonra açma kapama butonuna basıyorsunuz. Makineyi açıyorsunuz. Makineyi açtınız. Program düğmesinden sola veya sağa çevirerek herhangi bir program seçebiliyorsunuz. Sağdan birincisi Eco programımız, 60 veya 40 derece kullanabilirsiniz. İkincisi pamuklu programımız, sentetik programı hassas perdeler için. Burada ise 14 dakikalık kısa program var. Burada ekstra durulama var. Burada ise sıkma su boşaltma ekstradır. Burada anti alerjik buharlı yıkama fonksiyonumuz var. Önce yıkama yapar, daha sonra buharla dezenfekte eder. Burada yorgan programımız var. İpekli, yünlü, spor giysiler, outdoor, dış kıyafetler, su geçirmeyen kıyafetler yıkayabilirsiniz. Burada ise kot kumaşların yıkanabileceği programımız var. Bunların birini seçtik. Başlat tuşuna bastığımız zaman ürün çalışmaya başlar. Yanlış bir program seçersek kapat fonksiyonunu aldığımızda ürün kendini resetler. Pamuklu programını geldiğimizde tekrar sıcaklığı buradan değiştirebiliyorsunuz. Örneğin 30, 20, soğuk su 90 derece yapabilirsiniz. Ya da 60 ya da 40 tercih edebilirsiniz. Sıkmayı buradan değiştiriyorsunuz. 1200 devir seçer, 800, 400, sıkma iptal, suda bekleme ya da su boşaltma fonksiyonu seçebilirsiniz. Su boşaltma fonksiyonu seçtiğiniz zaman ürün sıkma yapmaz, sadece suyunu boşaltır. Tercihen ön yıkama tercih edebilirsiniz. Ön yıkama tercih ettiğiniz zaman işte o zaman ön yıkama gözünde deterjan koyuyorsunuz. Aksi halde ana yıkama ve yumuşatıcı kullanıyorsunuz. Ekstra durulama tercih edebilirsiniz. Ekstra yumuşak tercih edebiliyorsunuz. Şimdi 3 program için Eco, pamuklu ve sentetik programlarında yıkama süresini kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Time Manager tuşundan isterseniz 2.42'ye, isterseniz 2.25, isterseniz 2 saat, isterseniz de 1.38'e indirebiliyorsunuz. Gecikmeli başlatma bulunduğumuz zamandan 1 saatten başlayarak isterseniz 20 saat geç başlatabilirsiniz. Örnek veriyorum, programı seçtiniz, saati ayarladınız, başlat tuşuna bastınız, makinemiz 3 saat sonra çalışacak. Yanlış bir şey yaptığınızda tekrar off konumunu getirdiğinizde ürün kendini yine resetler. Pamukluyu seçtiniz, başlat tuşuna bastınız. Her program için geçerli bu. Makinede çamaşır unuttunuz ya da makinede çamaşır alacaksınız. Başlat fonksiyonunu tekrar bastığınızda ürün kendini pause konumunu yani durdurur. Kapağı açar, çamaşır alır veya koyabilirsiniz. Başlat fonksiyonu tekrar bastığınızda ürün çalışmaya başlar. Yalnız bu işlem logo kaldığı sürece olur. Logo ekrandan gittiği zaman kapağı açamazsınız. Hayırlısı olsun, güle güle kullanın.